Minifoli.
Merhaba çocuklar. Bu videoda I harfini öğreneceğiz ve birlikte I harfiyle başlayan örnekleri inceleyeceğiz. Bu büyük I harfi. Bu ise küçük I harfi. Büyük I, küçük I, büyük I, küçük I. Şimdi I harfiyle başlayan örnekleri inceleyelim. Bu ışık. Işık I harfiyle başlamaktadır. Bu ırmak. Irmak I harfiyle başlamaktadır. Bu ıslık. Islık da I harfiyle başlamaktadır. Bu ıstaka. Istaka I harfiyle başlamaktadır. Bu ızgara. Izgara I harfiyle başlamaktadır. Bu ıhlamur. Ihlamur da I harfiyle başlamaktadır. Bu ısırgan. Isırgan I harfiyle başlamaktadır. Bu ıspanak. Ispanak I harfiyle başlamaktadır. Son olarak bu ıstakoz. Istakoz da I harfiyle başlamaktadır. Evet çocuklar, bu videoda I harfini öğrendik ve birlikte I harfiyle başlayan örnekleri inceledik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.